Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün yine sizlerle birlikteyiz. Yine yanımda Gülnihal var ve konuşan Tom'umuzu açtık. Bakalım Tom'un başına neler gelmiş, bir izleyelim.
Allah.
Sizinle çok güzel oyunlar oynayacağız. Bugün çok güzel bir yerdeyim. Harika değil mi? Hadi bakalım benimle oyun oynamaya ne dersiniz?
Benim.
Görünmemesi gerekiyor değil mi Gülnihal?
Bakın. <laughs> Ne yapmış?
Keşke açmasaydın Gülnihal.
<laughs> Ne yapıyor bebe? Durayım.
Çok tuvaleti gelmiş galiba.
Evet.
Gece çok yemek yemiş. Gülnihal bu çok kirlenmiş. Ne yapacağız şimdi?
Baya baya baya.
Banyo mu yapılacak Gülnihal?
Ha. Aa, sıramız doldu. Gel şimdi. Bekle.
Yanlış bastım şimdi. Ya değil. Doğru. Niye banyo yapamıyor? Uykusu olduğu için mi?
Ha tamam.
Ha.
Evet, la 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 la. Her şey çok güzel olacak değil mi? Hadi bakalım sizin gününüz nasıl geçiyormuş? Ben oyun oynayarak geçiriyorum günümü.
Dur bakayım bir.
Ay o pahalı.
Ha.
Bak. 15 lira.
<laughs> Bak basılı tutacaksın halacığım.
Ece sen yapsana.
Sonra böyle yapacaksın. Bir daha.
Aa, yıkandı galiba, değil mi?
Ay bak.
Şimdi sabunluyoruz. Ondan sonra durulamamız gerekir. Çabuk çabuk, gözleri yanacak. Dur istersen ben sana yardımcı olayım. Bak böyle. Gördün mü? Biraz bekletiyoruz, bekletiyoruz. Sonra her yerini köpüklüyoruz.
Evet.
Şimdi ne yapman lazım?
Bakın burada da sabun şeyleri var.
Aa, ne kadar güzel oyunlar bunlar. Gülnihal, yeni mi geldin sen oyun oynamaya? Harika görünüyorsun. Çok güzel oynuyorsun gerçekten. Bayıldım.
Şimdi oraya gitme zamanı geldi galiba. Bakın.
Nereye gönderdin sen Tom'u?
Şimdi buradan yemek almamız gerek bizim.
Hadi al bakalım bir.
Bir sürü yemeğimiz olacak bizim.
Yaşasın.
Evlerimize geldik. Ben bunu nasıl yaptığını biliyorum.
Tamam.
Ve aldık yemeklerimizi.
Başka yemek?
Başka yemek vermiyor.
Aa, para da verdi.
Ve boyama.
Gezegen. Aa, hadi yapalım.
Tamam ama boyamamız var şu anda. Tamam.
Bakalım şimdi ne olacak?